Merhaba dostlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün sizlere yaşlı adam ve eşinin kıssasını paylaşmak istiyorum. Yaşlı bir adamla hanımı bir kasabada yaşarlarmış. Hanımı evde tereyağı yapar, kocası da onu götürüp bakkala satarmış. Böylece geçinip giderlermiş. Bu böyle devam ederken bakkal bir gün yaşlı adamın getirdiği tereyağı, Allah Allah, bunu tartmıyorum ama acaba adam 1 kilo getiriyor mu? Yarın getirdiğinde tartayım der. Yine yaşlı adam ertesi gün yağı götürür. Adam çıktıktan sonra bakkal yağı tartar ve 900 gram gelir yağ. Bakkal öfkelenir, kızar, sinirlenir. Vay der. Demek her gün bana 900 gram yağ getiriyor, 1 kilo parası alıyor. Yarın geldiğinde bunun hesabını ben ondan sormaz mıyım der. Ertesi gün yaşlı adam tekrar bakkala gidiyor, yağ veriyor. Bakkal öfkeyle, ben artık senden yağ almayacağım der. Yaşlı adam bakkala dönerek, hayırdır efendim, bir hatamız, bir kusurumuz mu oldu? Getirdiğin yağlar 900 gram der. Dün tarttım. Yaşlı adam bakkala döner. Efendim der, bizim evimizde tartı yok. Ben senden 1 kilo şeker almıştım. Onu tartı olarak kullanıyorum. Bakkal utanır, sıkılır ve başını yere eğer. Öylece kala kalır. Ey, ne demişler? Ne ekersen onu biçersin. Ne koyarsan gelir kaşığına o. Evet dostlar, hepinize iyi akşamlar dilerim.